PKK'nın yapmaya çalıştığı şeyi üç boyutlu olarak ele alıyorum. Bu üç boyutu söylemeden önce bir konuya değinmem lazım. O da İsmet'in açtığı kapıyı hani kapatmak açısından, tamamlamak açısından. PKK bence, bunu daha önce bu programda da söyledim. Temmuz ayındaki o işte polisleri şehit etmesi uykularında, yani terörü başlatmış olmasının Türkiye Devleti tarafından bu kadar sert bir şekilde çözüm sürecini de tümüyle işte buzdolabına koyarak böyle kapsamlı bir mücadeleyi kendisine karşı başlatmasını beklemiyordu. Evet. Onun amacı şuydu: parçalı böyle terör eylemlerini yapmak, sürekli tehdit etmek ama aksak da olsa bir türlü kendisine iç siyasette meşrulaştırma sağlayan çözüm sürecinin devamıydı. Bence oradaki ezberleri bozan radikal karar çözüm sürecini bitirebilme iradesiydi AK Parti ve Erdoğan nezdinde. Dolayısıyla PKK'nın istemediği bir düzleme girilmiş oldu. Şimdi PKK ne yapmaya çalışıyor? İç siyasette yapmaya çalıştığı şey kendisini bu ilçelerdeki şehir savaşlarıyla, öz yönetim iddialarıyla halkı isyana teşvik etmek. Yani halkın kendi yanında bulunmasını sağlamak. Ne ölen militanların bir önemi var, ne ölen sivillerin bir önemi var. Hatta sivillerin ölmesi iyidir. Bunu yurt dışında, uluslararası düzlemde, yani ikinci mesele, uluslararası düzlemde Türkiye'yi mahkum etmek, bir kamuoyu oluşturmak, uluslararası kuruluşlar nezdinde.
Evet. Bir ailede bir kişinin ölmüş olması o aileyi bir kere siyasal Kürt hareketiyle bağlayan bir mesele gibi de algılıyorlar.
Tabii ki yani onlar yeter ki, yani devrim şehitleri, yani onlar hani bu anlatılabildikten sonra bunu anlatabileceğini düşünüyor, formüle edilebilecek bir şeydir. Dolayısıyla ikinci düzlem uluslararası kuruluşlar nezdinde Türkiye'yi mahkum edecek bir gündem oluşturmak. Bu akademisyenlerin bildirisinin de böyle bir boyutu var. Yani bakarsanız işte halkların, Kürt halkı da dahil olmak üzere halkların katliamı gibi cümleler geçiyor. Yani bir iç savaş görüntüsüyle uluslararası kamuoyunun gündemini buraya çekerek böyle bir uluslararası baskı oluşturmak. Üçüncü boyutu da Suriye'deki elde ettiği bir takım ittifakların kendisine bu desteği vereceğini düşünüyordu. Rusya değil sadece, Amerika ile olan belli bir yakınlaşması, İran'ın desteğini. Fakat PKK'nın bence gözden kaçırdığı şey şu, Suriye'de kendisini kullanışlı kılan şartlar devam ediyor, doğru. Türkiye'nin bu 98 kilometrede o PYD üzerinden o hattı kapatmasına yönelik çabası da var, tamam. Fakat şunu kaçırıyor gözden, Rusya'nın desteği çok uzun vadeli olabilecek bir destek değil. İran'ın desteği çok uzun vadeli olabilecek bir destek değil. Çünkü İran ve Esed'in baktığı yer şurası. Eğer içeriği toparlarlarsa sonra Kürtlere dönecekler. Yani PYD'ye dönecekler. PYD o kadar rahat olmayacak orada. Rusya da uzun vadeli olarak PKK'yı destekleyebilecek bir yerde değil. Bunu herkes biliyor. Bunu PKK da biliyor, bunu PYD de biliyor. Dolayısıyla herkes şuna bakıyor. Kısa vadede ne elde ettim, elde ettim. Ondan sonraki düzlemde, konjonktürde yeni bir düzlem gelecek, bakacağız.
Ama PKK bence burada şu temel hatayı yapıyor. HDP üzerinden, yani meşru legal siyasetçiler üzerinden ben Türkiye'de yaşananları uluslararası gündeme getiririm ve böylelikle elde ettiğim uluslararası ittifaklarla Türkiye'yi sıkıştırırım diye düşünüyor. Halbuki bunun gerçekleşmediğini görüyoruz. Yani ne Amerika, ne İngiltere, ne Avrupa istediği desteği vermiyor PKK'ya ve bence vermeyecek de. Niye vermeyecek? Çünkü çok açık bir şekilde terörist örgüt olarak görülüyor. Ve Suriye'de kullanmak demek Türkiye'nin içinde de bu kadar aktif şekilde destekleyeceğim demek değil. PKK burayı zorluyor ama bence çok orayı alabilecek değil. Onun için bu tür kamuoyunda ses getirecek bildiriler, bildirgeler vesaire, yani sanki Türkiye'nin diğer kamuoyu da buna sahip çıkıyor ve bu desteği veriyor havasını oluşturmaya çalışıyorlar. Bu uluslararası baskıyı kurabilmek.